Değerli arkadaşlar, bugün gümüş çalışması yapacağız. Şimdi şurada bir parça gümüşümüz var. Bunu masanın şöyle kenarısına koyacağız. Şimdi iki çeşit çubuğumuz var. Bu çubuk malzemeli çubuk. Bu çubuk boş çubuk. Şimdi ikisinde de bu gümüşü deneme yapacağız. Bu çubuklarımı ben ayarladım gümüşe. Şimdi şunu şuraya koyayım. Fark etmez, buraya da koyayım. Şimdi gümüşümüz burada. Çubuğumu tutuyorum. Verdi bana gümüşü. Okeyledi gümüşü. Gümüş burada. Sağlama yapıyoruz. Evet. Bu çubuk başka bir şeye gitmez. Sadece gümüşe gider. Bakın şurada altın var. Şu altın mesela buna gitmez. Şuraya koyayım. Buna gitmez. Gümüşe döner. Şimdi bunu yine aynı. Şurada çekmece var. Çekmecenin kenarısına koyuyorum. Şuraya. Kapatıyorum çekmeceyi. Yine aynı tutuyorum. Verdi bana. Evet. Burada noktaladı kenarda. İleriye gidiyorum. Geriye attı. Yani geçtin diyor bana. Bu çubuğun fonksiyonu bu. Şimdi bunu aynısını bir de boş çubukta deneyeceğiz. Aynı olayı. Bu da gümüşe gider ama boş çubuk. Şimdi taktım bunu. Gümüşü yine alıyorum çekmecenin içinden. Buraya koyuyorum kenarıya. Masanın kenarısına. Çubuğumu tutuyorum. Verdi gümüşü. Okeyledi. Gümüş altta. Şimdi aynı olayı burada yapacağım. Buraya koyuyorum. Yine çekmecenin içine, köşesine. Yine bunu tutuyorum çubuğu. Evet, gümüşü verdi bana. Ama burada almadı. Bakın şimdi. Çekmecenin içine koydum. Burada vermedi bana. Nerede veriyor? İleride veriyor. Bakın. Burada verdi. Masanın tam ortasında.
Şimdi gidiyorum, az ileri daha uzatıyorum. Dönüyor. Çubuk döndü. Bakın. Bunun fonksiyonu bu. Şimdi buradakini aldırmak için çubuğun boyuyla oynayacağım az bir şey. Evet. Şimdi yine tutuyorum boş çubuğu. Bakın şimdi aldı. Görüyor musunuz? Fark burada. Evet. Şimdilik bu kadar yeter. Denememiz bu kadar.